Bakın Peygamberimizin hayatını anlatmaya gerek yok. Zaman zaman Peygamberimizin hayatını da burada anlattığımı hatırlıyorum. Peygamberimizin hayatı kusursuz bir hayat. Tamam, peygamber zellelerini bir tarafa koyalım. Tam örnek bir hayat. Üsve-i hasene. Muazzam bir hayat. 23 yıllık kısa bir zaman içerisinde muhteşem bir toplumsal dönüşümü gerçekleştiren ve inanan inanmayan herkeste hayranlık uyandıran bir hayat. Böylesine bir hayat, adım adım, hayatın her adımı şükür taşıyla örülmüş bir hayat. Böyle olduğu halde, bakın Peygamberimiz bir gün zaman zaman yaparmış, gece namazı kılarmış. Bir gün öylesine gece namazına kendini kaptırmış ki, uzun uzun gece namazı kılarken Ayşe annemiz demiş ki, ya Resulallah, senin gelmiş geçmiş bütün ibadetlerin Fetih Suresinde anlatılır ya, affolunmuşken Allah'ın elçisi olarak bu kadar kendini niye yoruyorsun, niye mahvediyorsun? Peygamberimiz şöyle bir cevap veriyor. Dikkat ederseniz farz namazlarının dışında nafile namaz kılıyor. O yorgunluğu içerisindeyken Ayşe validemiz Peygamberimize kendini niye bu kadar yoruyorsun dediğinde Peygamberimiz diyor ki, ey Ayşe, ya Ayşe, ben Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı diyor. Bakın Peygamberimiz bizim örneğimiz. Hayatın her alanında ona şükretmemiz gerekiyor. Son olarak arkadaşlar, şükür içeren bir ayeti celileyi okuyacağım. Onun mealini sizlerle paylaşacağım ve dersimizi sonlandırmış olacağız. Daha sonra sorularınız varsa sorularınızı alacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Buyuruyor ki Rabbimiz, مَا يَفْعَلُ اللّٰهُ بِعَذَابِكُمْ. Allah size ne diye azap etsin? Allah bunu bize hitap ediyor. İnsanlara, müminlere hitap ediyor. Bu Kur'an'a kulak veren herkese hitap ediyor. Aslında bir ayrım da yapılmıyor. Ne bir cinsiyet ayrımı yapılıyor. Mesela ey erkekler size söylüyorum. Ey gençler size söylüyorum. Ey yaşlılar, çocuklar, kadınlar size söylüyorum demiyor. Ma yef'alullahu bi'azabikum. Siz kalıbıyla gelen bir hitap ve insan olan herkesi kapsar. Allah size ne diye azap etsin ki? Allah ketebe ala nefsihir rahme. Rahmeti kendi üzerine yazmıştır. Allah size ne diye azap etsin ki? İn şekertum ve amentum. İki tane şart koşuyor. Eğer iman ederseniz ve bir de şükrederseniz Allah size niye azap etsin? Yani bakın, azaptan insanı kurtaracak iki temel ilke. İman ve şükür. Yani şükür o kadar önemli bir sorumluluk ki arkadaşlar, imanla yan yana kullanılıyor.
Çünkü arkadaşlar Allah bu kainat fabrikasını ya da sofrasını deyin insan için donatmış. Önüne koymuş. İnsanın bu kainat sofrasından hem yiyip hem nankörlük yaparsa bu azabı gerektirir. Her şey insan için kurulmuş. Büyük bir sistem çalışıyor. Ve bu sistem insan için çalışıyor. Ve insan da bu koca sistem karşısında nankörlük ediyor. Yani siz birisine bir şey ikram etseniz, size kabalık yapsa ilk ikram ettiğinize de bin pişman olursunuz. Değil mi? Öyledir. Allah muazzam bir sofra koymuş ve bu sofradan dilediğiniz gibi yiyin ama iman etmiş ve şükretmiş birisi olarak helal dairesi içerisinde bunu yiyin diyor. Allah bizi iman eden ve şükredenlerden eylesin. Allah bizi her türlü nankörlük edenlerden uzak eylesin. Nankörlükten uzak eylesin. Ve bizi daima şükreden şakir kullarından eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.